Herkese merhaba, ben Şef Efe Çakıroğlu. Bugün size Airfryer bunu da mı yapıyormuş dedirtecek bir tarifle karşınızdayım. Çok kısa bir sürede sizlere şahane bir revani hazırlayacağım. Lafı çok da uzatmadan hemen başlıyorum. Bir kasem var. Kasenin içerisine önce yumurtalarımı ekliyorum ve yumurtaları biraz çırpıyorum. Yumurtaları biraz çırptıktan sonra içerisine toz şekerimi ekliyorum. Homojen bir kıvama gelene kadar çırpmaya devam ediyorum. Önce sıvı olan malzemelerle devam edeceğim. Biraz sıvı yağım var. Onu ekliyorum içerisine. Yoğurdum var. Onu da ekliyorum. Bunları da bir karıştırıyorum. Unum var. İrmiğimi ekliyorum. Kabartma tozu. Şimdi dikkatlice bunları çırparak yedireceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir kek harcı kıvamına geldi. Şimdi bunun içerisine, burası opsiyonel. Ben haşhaşı çok seviyorum revanide. Ve bir ferahlık vermesi için limon kabuğu rendesi. Limonun kabuklarını alırken beyaz kısmına olabildiğince almamaya çalışıyoruz. Şimdi bunları da bir karıştırıp yedirelim. Normalde kek yaparken fırınımızı önceden ısıtmamız gerekiyor. Ancak Philips Airfryer XX Large'ın en güzel özelliklerinden biri ön ısıtmaya gerek olmaması. Bu da hem zamandan kazanmanızı sağlıyor hem de enerji tasarrufu sağlıyor. Üstelik ekipmanları yapışmaz. Dolayısıyla yağlamama gerek yok. Zaten kekin içerisinde de oldukça yağ mevcut. Direkt olarak kabıma revaninin hamurunu döküyorum. Şöyle bir iki kez vuracağım ve kabımı hazneye yerleştiriyorum. 185 derecede yaklaşık 20 dakika kadar pişecek. Sonrasında kesip şerbetleyeceğiz ve tatlımızı servis edeceğiz. Ve revani pişti. Açtım, gayet güzel gözüküyor. Üstü kızarmış, içi de pişmiş. Şimdi şerbetleme zamanı. Direkt bunun içinde şerbetleyeceğim. Ortadan kesiyorum. Bir kepçe yardımıyla şerbetimi gezdiriyorum. Şerbetleme işlemini bitirdikten sonra en azından bir yarım saat kadar bu şerbeti iyice içerisine çekmesi için beklemek lazım. Ben de bir yarım saat kadar bekletip servisin nasıl yapılacağını size göstereceğim. En azından yarım saat kadar dinlenmiş olan Revaniyi bir spatula yardımıyla tabağıma servis ettim. Sadece bu şekilde de yiyebilirsiniz. Yanına biraz kaymak, biraz çırpılmış krema ekleyebilirsiniz. Benim dolabımda geçenlerde yaptığım mascarpone peynirinden bir kremam vardı. Biraz sıktıktan sonra bu şekilde servis edeceğim. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.